Hocam, Kur'an'da fiil, amel, sanat, kesp kelimeleri arasında ne fark vardır?
Allah razı olsun. Çok önemli bir soru. Bu kavramları bilmek bir Kur'an talebesinin gerekli bir görevidir. İmanın muktedasıdır. Mesela Kur'an yef'alun diyor, yesna'un diyor, ya'melun diyor, yeksibun diyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ve men vala emma ba'd. Değerli kardeşlerim, dört kavram birbirine yakın zahiren ama Kur'an onları ayrı ayrı yerlerde kullanır. Arada da ince farklar yerleştirmiştir. Arada ince farklar da yapmıştır. Dört kavramdır. Çok önemli. Mesela fiil, yef'alun diyor. İkincisi amel. Mesela innellezine ya'melune amilu salihat diyor. Yef'alune salihat yok. Ya da faalu salihat demiyor. Demek fiil, amel, sana'a, yasnaun, kesp, yeksibun. Şimdi bu dördün üzerine dikkatle duralım. İnşallah bunları beraber doğru bir yaklaşım, alimlerin, muhakkik alimlerin Kur'an'a endeksli bu farkları öğrenelim. Birincinden başlayalım. Fiil, yef'alun, failun. Fiil amdır. Genel mana kapsamlıdır. Mesela <clears throat> bir şeyi icadül eserde kullanabilirsiniz. Varlıkta fiil yaptı. Şu adam fiil yaptı. Yani bir eseri icat etti. Kullanılır. Bir de fiil acilen yaptı. وَهُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. Acele ediyorlar. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. İcadı eser yaptı. Nice başlarına bela getirdi ve acilen yaptı. Faale. Bir de fiilde kast ve gayri kast.
Bir niyeti var, yine fiil. Niyeti olmadan bir hayvan da yaparsa yine fiil. Fiil geniş, geniştir. Fiil insanlarda kullanıldığı gibi fealel insanu, insan yaptı. Burada kullanıldığı gibi fealel himaru da başka hayvanda mesela fealel thevru hayvanda da kullanabilirsiniz. Dolayısıyla fiil acelecilik ifade eder. Butu yok. Yani geciktirme yok. İcadül eseri gerektirir. Bir şey, bir eser icat ediyorsunuz. Kast gayri kast. İsteyerek istemeyerek niyetin olabilir olmayabilir. Hayvanda da kullanılır. İnsanlarda da kullanılır. Böylece fiil kavramı e'am bir kavramdır. Bunlara nispeten şu dörtlerin arasında fiil en kapsamlı bir kavram. İnşallah bunu ifade edebildik. İkincisi ameldir. Ya'melun. Ya'melun kavramının içinde kast var. Bak, fiilde kast olabilirdi, olmayabilirdi. Ya'melun'da kast var. Sırf kasta bağlıdır. Onun için innellezîne amilu, amenu ve amilu. Niçin ve amilu diyor ve faalu yok? Kur'an'da ve amilu salihat var ve faalu salihat yok. Burada kastan güzel işler yapıyor. Onun için amilu salihat var. Bir de amilude devam var. Mesela Kur'an'da bir işi daimen yaparsanız amilu salihat. O Müslüman daimen bu işleri yapıyor. Ve faalu salihat, bunun için Kur'an'da İnnellezîne âmenû ve amilu salihat bulabilirsiniz. İnnellezîne âmenû ve faalu salihatı bulamazsınız. Çünkü fiilde acelecilik var. Amelde devam ma'al kast. Devam ediyor, sebat ediyor. Bu işinde de duruyor. Bir de amel dediği anda söz de girer. Kavul girer, söz. Fiil girdiği gibi. Uzun zaman manasını da ifade eder. Dolayısıyla amel fiile nispeten daha ahastır. Fiil amele nispeten daha kapsamlı, a'am Arapçası denilir. Üçüncü derecesine bak, birincisi a'amı olan fiildir. Sonra ona yakın olan ameldir. Burada devam, bir de ma'al kast, imtidad-ı zaman burada mevcut mu demiştir. Ondan sonra sanat var.
Yasnaun. Yasnaun mesela Türkçe'de kazandırılmış sanat sahibi, sanatçılar. Yani sanayi, sanayi diyorlar. Bir işi maharetle yaparsanız, kastla yaparsanız, itkanlı, mutkin bir şekilde yaparsanız, terkip ederseniz, güzel bir şekilde yan yana getirirseniz sanat olur. Yasnaun'e girer. Yani yasnaun maharete bağlıdır, itkana bağlıdır, ustalığa bağlıdır. Bir insan bir işi iyi yaparsa ve bu işi de maharetlenmişse, kökleşmişse buna yasnaun, sanat denilir. Sanayide bu işi iyi yapıyorlar, ondan sanayi oldular. Yasnaun, maharetlidir. Fakat son kavram dördüncüsü kesptir. Kesp kalbe bağlıdır. Bak, kesp cüz-i ihtiyari olarak Eş'ari, İmam Eş'ari rahmetullah aleyh insanlara verilen o cüz-i ihtiyarinin Kur'an'da ismini fiil koymamış, amel koymamış, sanat koymamış, ismini kesp koymuş. Niçin? Zira kesp bir, kalbin amelidir. İki, kesp fiilin ve amelinin neticesidir. Bu farkı bilmemiz lazım. Bence Kur'an'da cüz-i ihtiyariye en yakın kavram İmam Eş'ari'nin koyduğu isim kesip demesi tam ifade etmese de dahi, tam kapsamlı oturmasa da dahi en yakın kavram kesptir. Dolayısıyla hasıl-ı kelam, ifade-i meram bu dört kavramları Kur'an'da çok geçer. Bunları mutkin bir şekilde farklarını bilmeye mecburuz. Lügatta pek farklı göremezsin. Ama Allah'ın kitabı, o hakim ve dakik olan Kur'an-ı Kerim arada fark koymuş. Muhakkik bazı alimler de bunu tedvin etmişler, yazmışlar. Fiil, yef'alun amdır. Ama içinde acelecilik var. Mela ve hum lizzekati failun. Acele ederler. Sırf zekat için çalışıyorlar.
Ama failu nasıl am olur? İcadül eser var, kast var, gayri kast var. Bir de hayvanlardan, insanlardan tüm mahlukatların yaptıkları fiil denilir. Fealel himaru diyebilirsiniz. Fealel insanu diyebilirsiniz. Ama amilel himaru diyemezsiniz. Mesela sebebi olan ve olmayanlarda da fiil kullanılır. Böylece fiil yef'alun amdır. İkinci derecesinde gelirse ya'melun ameldir. Amel ile fiilin arasında amelde devam, imtidadü zaman, kavl de içine ihtiva eder amel. İcadül eseri fi şey, bir şeyi de icat edersin ve devam edersin. Onun için kendinden sorabilirsin. Hocam neden Kur'an-ı Kerim'de innellezîne âmenû ve amilus salihat geçiyor da ve fealus salihat yok? İşte bu farkları bilirsen Allah bunu burada niye kullanmış? Bunu niye buraya tahsis etmiş de cevabını bulabilirsiniz. Üçüncü derecede yasnaun sanattır. Maharatı gerektirir, itkanı gerektirir, ustalığı gerektirir. Bu işin içinde sanat sahibi olmuştur. Yani ehli itkandır. Değerli kardeşim, en son kavram da kesip ve yeksibundur. O da amelin, fiilin neticesinde oluşan hasılı bilmastar diyelim. Hasılı bilmastar ne demek? Bir fiilin neticesinde çıkan kesp. Onun için İmam Eş'ari bu noktada şiddetle destekler ve kesbin cüz-i ihtiyariye denmesi doğru ve isabet olduğunu itikadındayım. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.